Evet arkadaşlar, bugün
Bugün sizinle birlikte Clash Royale oynuyoruz.
bak arka ses benim şeyim çalma, vallahi kötü olur ha. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber söz verdiğimiz gibi arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Şu arkadaşlar bakalım, şu Hero var ya şu. Şu var ya şu. Geçemedik bir türlü 3000 kupaya geçti arkadaşlar. Hemen şu kupaları açalım arkadaşlar. Buyur arka ses. Arkası benim. Ne diyelim sana?
Oo.
Ne diyelim sana? Düşünelim, ne diyelim? Arkadaşlar savaşalım ben. Evet arkadaşlar, bugün bana eşlik edecek olan kuzenim. Yanımda arkadaşlar. Hoş geldin kuzen.
Merhaba.
Merhaba. Benim
Arkadan veriyormuş.
ne diyor oğlum? Ben bunu almam mı?
Ne aldı ki?
Şu birisi çok güzel olacaktı da.
Sana bir şey bırak iksir olsun. Bas sen.
Hemen iksiri. Şunu atayım mı arkadaşlar? Atayım aldım zaten.
Aynen avcıyı da at.
Ha.
Kuleye baskı verelim.
Bak onu alabilir bak. Abi de alabilir.
Üf, avcı da güzel vuruyor.
Çok alamadık.
Oo.
O kuleyi çok alamadık ya.
Ama bizim kulemizi de hasarı güzel verdiler. Yanlış yere attım kanka.
Yanlış şey yaptık.
Ya şunu at. Şeyleri böyle şey yaptı.
Yok abi. Ama şunun arkasını önüne atabilirim. Şunu da arkasına atabilirim. İksir işte.
Mega şövalye değil mi?
Savaşta. Savaşta. Ne gelmedi? Arkadaşlar yoruma bekliyorum.
Cadı.
Şu mu? O benim ya.
Hayır lan şunu. Kara şövalye ya mega şövalye oldu.
Hayır. Ne yapalım lan?
Motor çalışamadı.
Adam ne şuna var.
Tamam işte.
Avcı, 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 avcı. Ver avcı. O kuleye verdik ki, verdik kuleyi verdik.
Ya iyi bizi kesmeyelim yani.
Aa, avcı şey yanlış zaten.
Tamam. Yavru ejderha vs yavru ejderha.
İksiri kullandı. 3 kart geçti, 3 kart. Koş koş. Koştum biliyorum.
2 2 2 işte.
Yavru ejderha.
O Goblin kulesi gider. Goblin binası giderse adam da ilk oyuna başladığında şeyi veriyor. Yani sonunda yenilmemen gerekiyor. Abi.
Al ona bak, al şunu, al şu kuleyi, al şu kuleyi.
Silahşör çok şey yapıyor.
İki kuleden savaş yapalım.
Mesela ben şunu alsana, şu biraz büyük gösterir.
Hayır ya, onu attı.
Ya boşuna gitti. Arkadaşlar Clash Royale strateji oynayacak. Bak oraya at mesela. Alev topu mesela. Adam aldı. 8, 7, Erdem at bir şey, at at. Ya oraya neden? 2, 1, 0. Yenildi.
Çok güzel. Neydi o? Çok güzel.
Adam bize emoji yapıyor, bir şey yap.
Oğlum sen kimsin lan?
O zaman neden kazanamadın der.
Sendeki güç bu kadar mı? Bu anlama geliyor ki arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Ne anlama geliyorsa yazın arkadaşlar. Bu senin mi?
Uy uy güzel baskı veriyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet. Evet evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam. Şunu atabilirim ya da şunu atabilirim oyundan. Şuraya.
Yorumlara yazın.
Şöyle yapıp. Oraya alabiliriz. Oraya aldık mesela.
Baskıyı güzel verdik. Uy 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 gidiyoruz baba sürüyor ya ya. Cadı.
Cadı tek başına bırak. Hiç mi cadı tek başına bırakmaz. Bıraktı. Ama ikisi de olmuyor ki.
Bomba gel.
7 de bomba var. İkisi aldık ama yine kuleyde hasar aldı yani.
Uy uy oraya biz aldık arkadaşlar. Uy uy uy. Baba.
Hayır ya, dondurdu geri zekalı. Hayır. Vur vur lan vur. Lan vur bir tane. Lan vur.
At şuraya.
Kuleye almadım abi.
Ya bırak oradan şey.
31 kaldı.
Ay 130 mu? Çaresizlik.
Evet, bir şarkı vardı.
Evet gidiyoruz. Hadi yavru ejderha.
Cadı da atsaydım iyi olurdu valla.
Oy yavru ejderha. Oy aldık kuleyi. Cadı da attık. Baskıyı büyük verelim arkadaşlar.
Şunu atacağım. Abi avcıyı daha şuraya atabilirim mesela.
Cadımız gitti. Avcı tekrar avcı. Uf, uf. Avcı hadi yap bir. Yapsana lan.
Balon attı bana. Abi sen balonu al avcı.
Pompalı mı kullanıyor lan avcı?
Ya şunu.
Ya gitti güzelim.
Çok ağır ya. Şunu atarız önden bir. Şu yavru ejderhayı atarız. Aynen. Güzel ya.
30 saniye kaldı arkadaşlar.
At şunu, at şunu.
Ani ölüm olacak. Eğer arkadaşım kuleyi alırsa tamamdır. Avcıya geldi. Uy, avcı geliyor. Avcının üstüne geliyorlar. Herkes avcının üstüne geliyor. 8, 7, 6, 5. Kim kazanacak acaba? Ani ölüm. Burada kim kuleyi alırsa o kazanacak. Yani namus meselesi olabilir.
Aldık kuleyi galiba. Aldık kuleyi.
Namus meselesidir. İki avcı bastı.
Ya ya. Hayır ya, şunu atacaktım.
İskelet attı.
Hayır hayır hayır. Çok kötü oldu ya.
Bence orada kar aldı onu bence. Aldı aldı. Ne?
Ne oldu?
Ya yavru ejderha al hadi al.
Çok rahat. Çok hayır azaltacak kuleyi.
Hayır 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 ya. O devi almamız gerekiyor. Minyonlar attı.
Evet ya. Şunu atamadım. Şu kart atsam güzel olur. Hadi dol şuraya dol. Dol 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 dol. Hadi aldılar.
Attığım gibi. Hadi Kara Prens.
Hı.
Bak adamın evindeki çok bombalı.
Hadi.
Six seven. Six seven.
Hı. Tekrar oynayalım tekrar oynayalım.
Tekrar oyna bence. Kupa kasalım. Şu an sen şu an olduğun sil. Çünkü bir maç kaybettin ya. Eksi 30 yedin. Sonra şimdi artı 30. Şu an bir maç kazanman gerekiyor.
Aa. Yok hayır. 3 mü?
Kaça?
32.
Yeni arenayı kaç kat?
Ara 3 maç kazanmam gerekiyor galiba.
3 maç. Hadi bir yapabiliriz.
Bol şans. Direkt biz iyi oyuncu diyelim çünkü kazanacağız. Ya buz golemi attı. Adam bence çok salak.
İksir demiştim ben. Onu görme, onu görme, onu görme, onu görme arkadaş.
Tamam şimdi biz
Onu görme, görme, onu görme, görme.
ya adam at öyle.
Onu görmedi, onu görmedi, onu görmedi, onu görmedi.
Gidiyor, güzel gidiyor, güzel gidiyor. Vur bakayım. Vur koçum.
Görmedi, görmedi, onu görmedi, görmedi, görmedi.
İksir yok mu sende hiç? Adamda mesela iksir var. Sen aynı kupada nasıl onda yok? Sende var, ben onda yok.
Hayır, bende de var iksir.
Neden kullanıyorsun?
Kullanmıyor. Kullanmıyor işte.
Daha da mantıklı.
Kullanmıyor.
Allah'ım yarabbim.
Gerizekalı oraya bakın.
İksir boşuna gitti.
Hayır, onu
Şu an mesela buz golemini attı ya, çok büyük bir mallık etti. Bak.
o direkt oraya gider. Mal ya.
Evet, tam bak o kule bizim mesela.
Kapatsın onu. Kim geldi gene ya? Akşam oraya alabilirim. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Şu adam hayır hayır şey yaptım.
Ne oldu arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi kötü geldi.
Evet, Kara Prens attı, Kara Prens.
Arkadaşlar gel gel. Al ya ne görüyorsun onu, görmesene ya.
Adam çaresizlik.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Salak salak. Ama görmesene, 88 kalmış benim. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Al şunu atarım ya da şunu atarım. Şunu atayım. Savunma olsun diye. Sakın bak uçağın olsun. Attı gene ya atacağını. Lan git. Gidiyor gidiyor neden?
Lan avcılıkta. Lan 88.
Ya.
Ne diyor?
Grand verelim şunu. Grand verelim. Grand verelim. Ne? Ne bileyim.
At at. Bas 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 bas.
Onu alır alır.
O aldı aldı aldı. Aa, almadı.
Alamam. 38. Ben ay
Kara Prens hadi yap bir güzellik.
aldı aldı. Aldık aldık alamadık.
Evet, oradan buz golemi, domuz binicisi.
Cadıyı gör ya, şu cadıyı gör gör. At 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 at.
Gelin lan cadı vs siz hepiniz. Adam karşı taraf çok ağırlık verdi. Hayır. Hayır, ani ölüm olacak. Karşı alev topu at, alev topu at, alev topu. Domuz binicisi attı ya. Ya
Tek kule.
Arkadaşlar bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir nedenle dolayı kapattığımız için özür dileriz.
Evet arkadaşlar, tekrar başlayacağız.
Tekrar başlıyoruz.
Ya bu maçı kazanırız.
Yeni arenaya söz verdik ve bu kez geçeceğiz. Kafaya koyduk. Direkt biz iyi oyundu diyelim çünkü kaybedecek. Evet, Goblin fıçısı attı. İskelet balonu attı.
Şu an atacağım arkadaşlar şu.
Ya
Bak şunu.
iskelet fıçısı attı. O Kara Prens. Uy Kara Prens. Evet, iki taraftan da baskı veriyoruz.
Hayır ya. Avcı yapsaydım keşke.
Ya mızraklı Goblin de attı ya.
Keşke avcı yapsaydım.
Avcı atsan ne, atmasan ne? Süper. Uy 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 uy. Goblin fıçısı attı. O kule gitti arkadaşlar.
Ya bu kuleyi.
O 676 ile kurtardı. Evet. Alev topu atıyoruz. Direkt iyi oyundu desek bir kere be.
İyi oluyor.
Oo, adam
Şunu atsam mı ya? Arkadan mı basacağım? Arkadan.
arkadan da avcı basarsa
Hayır hayır ya şunu.
bre tıklı kaldı.
Aldım o kuleyi ya.
Ya iskeletlerle alıyorlar arkadaşlar. Ay Kara Prens üf, yürüyor ya.
Hayır onu görme ya.
Ya felaket kulesi attı ya.
Onu görme ya. Görme onu ya.
Ya öf. Arkadaşlar şu an 1-0 yeniliyoruz.
Aldık o kuleyi. Aldık o kuleyi.
Ama bu kuleyi aldık. Üf, Baba Piro.
Aldık kuleyi galiba.
Evet. Uy uy uy. Vur bir tane ya. Avcı hadi sen yap bu güzellik.
Hayır ya.
Direkt var.
Valkür attı ya. Şu gerekiyor. Şu. Hayır ya.
Ya hayır, kulemiz gidecek. Hayır. Oh no.
At hadi. Kara Prens hadi. Kara Prens.
Kara Prens oraya aldı arkadaşlar.
Kara Prens. Ne biçim Kara Prens ama. Kara Prens. Aldık. Hadi bakayım.
6-7 atsana. 6-7.
6-7.
Arkadaşlar 2 maç kazandık, 2 maç kaybettik. Şu an arenamıza kalan 3 maç, 2 maç.
Emin misin?
Evet eminim.
3 ya da 2.
Bol şans diyor. İyi oynadın kardeş. İyi oynadı, iyi oynadı.
Görsen gör gör. Sen bizi daha görmedin. O adam büyük oynuyor arkadaşlar.
İkisi kaybetti. Şu neydi o? Neydi bu? Kara Prens mi? Neydi lan bu?
Kara Prens.
Kara Prens'e bir tane atı var adamın ikisi bitmiş ya.
Tam bak oraya güzel baskı verdik.
Şuraya, şu açar.
Cadı da iskelet spamlıyor. Tamamdır ya. Tamam aslında bir şey olmaz. Biz o kuleyi aldık arkadaşlar. Kafaya koyduk biz o kuleyi.
Alamadık ki.
Evet. Tüm ya yanlış yere attı.
Dışarı attık be.
Adam oraya baskı verdi. İki taraftan da baskı veriyor abimiz. Karşı taraf.
Ne yapıyorsun lan?
Karşı tarafta yabancı birisi.
Kara Prens olsaydı güzel olurdu bak şuraya ejderha. Ya ne oluyor ya?
Şövalye attı.
Şövalye hay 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 aldı o kuleyi, aldı o kuleyi ya. Aldı.
Biz de o kuleyi almadık mı?
Aldı o kuleyi.
No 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 no.
Ya.
Adam az bir canıyla geliyor. Onda da Kara Prens varmış. Bu adam aldı. Senin Kara Prens'in kaç seviye?
Bilmiyorum ki.
9 seviyeymiş. Onunkisinden daha da güçlü. Evet. Kara Prens. Ya onun üstüne önüne mızraklı goblin attı. Oh no. Ya atsın dursun. Zaten biz de orada.
Alamadı o kuleyi ya. Alamadı o kuleyi. Abi hadi. Hadi, hadi Kara Prens. Kara Prens hadi al o kuleyi. Al o kuleyi ya. Hadi ben senin için alayım bakalım kuleyi.
Evet. Vallahi bizim oyuncularımız çok güzel.
Arkadaşlar like at, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hayır ya, aldılar galiba. Aldılar orayı ya. Aldılar ya. Hep ya. Aldılar ya. Sadece ikinci adam şey var da.
Oh no, 120 saniye ekstra. Hayır, o kuleye baskı yapıyor adam. Adam şu an boşuna iksir kaybediyor arkadaşlar.
Aldılar ya.
Hayır almadılar, orası bizde. Bizde evet evet evet. Yuppi.
Kara Prens'i can getirtmesin.
Tabii.
Haydi haydi haydi. Yes.
Şunu atacağım.
Tamam. Şu an eşitiz arkadaşlar. Şu an bunu al, bu kuleyi aldık mı? Mal nereye atıyor ya?
Mal nereye atıyor ya? Oha lan ne oluyor? <laughs> Mal nereye atıyor? İkimiz aynı şey söyledik.
Evet aldık. Baskımız çok güzel. Baskımız çok güzel. Evet abiniz.
Ay ne oldu? Bazen kızaracağını düşünürsün ama kaybedersin. Güzel bir söz oldu.
Arkadaşlar şu an bakalım yeni arenaya geçiyoruz mu? Söz verdiğimiz gibi.
Evet arkadaşlar, kazanmamıza böyle 3 maç falan kalmış.
Yine mi gelen? Hemen bakalım bir. Şu an 3-2 4 en fazla 4-3 maç.
4 maç işte en fazla.
3-4 maç.
Aynen. Ama sen bu oyunu biliyor musun böyle?
Evet evet. Ben de oynuyorum aslında.
İyi oynar mısın sana versem?
Evet güzel oynarım.
Cidden.
Evet.
Ben adam alsaydım ne yaptı? Adam ne yapar şimdi?
Adam elektro robot. Biz de havadan gidelim. Yavru ejderha atalım.
Attı. Ha bak görüyor musun? Ne yaptı? Aldık orayı.
Dikkat dağıtalım diye şunu atalım bence. Yok, Kara Prens atalım.
Aldık orayı. Bir kere. Abo ne oluyor ne oluyor? Adam oraya attı.
Evet şu an PUBG'deki tava yere düşüyordu. Son anda reflekslerimle kurtardım.
Spiderman misin oğlum sen?
Evet karşı taraf cadı attı, cadı attı, cadı attı.
İksir olsun, iksir olsun şunu. Al şöyle.
Hayır, o aynen güzel ama Goblin atmıştı. Goblin fıçısı attı.
O da güzel canı indiriyor valla.
Yavru ejderha alacak onları.
Şuraya atsam, şuraya atsaydım ya. Sol şey var ya, keşke oraya atsaydım.
Evet.
Ne attı ya?
Bak işte felaket kulesi.
Ben ne anlamı atıyorsun onu ya? Şimdi söyleyeceğim.
Biz de bunu atalım, karşılıklı savaş olsun.
Neden buraya attın? Görmez ki onu.
Top var. Hayır vermezsin zaten karşı. Gelen şeyleri bak mesela atacak adam.
Görecek ya felaket kule. Lan ne yok? Felaket. Şey.
Felaket kulesinin de canı azalıyor. Felaket kulesi de çok güzel can indiriyor.
Ben ama yok.
Nasıl yok?
Yok vallahi.
Nasıl lan? Ben babamın telefonunda bile var.
O Supercell bana vallahi gıcık kapmış yok.
Bende var.
Var mı? Kaç kupasın sen? Kaç?
İşte orada yine Pekka'nın oyun evine az kaldı.
Ne?
Ben daha 4-5 4. bile arenadayım.
Ben kaçım?
Boş ver. Evet son 60 saniye. İki kat iksir oldu. Şu an kozumuz bizde. Koz bizde.
Şey diyorsun. Güzel bir şey gelmiyor ki.
Aldı.
Tamamdır, orayı cadı aldı.
Aldı yok.
Bas bas. Spamla hepsini.
Al şunu. Hangisi? Çok çok çok.
Ya Allah'ım adamlar.
Öyle atılır mı? Ama canım azalttı.
Aa, tam ortada attı.
Hayır.
<laughs> Alev topu neden yamuk gidiyor acaba?
Yok ya yine yaptı. Ne yapacağım? Ne?
Aa, biz aldık arkadaşlar. Biz rahat olun, rahat olun.
Hayır.
Hayır, ani ölüm olamaz. Oh no. Bizim o kuleyi aldık. Kara Prens. Ne yapıyorsun?
Şunu
Evet, cadıyla cadı karşılıyor. Evet, bizim cadımız daha da çok iskelet spamlıyor.
Hayır ya.
Hayır, o kulemizi kurtardık arkadaşlar.
Al onu, o onu alır. Aa, aldım. Nasıl?
Karşı adam Kara Prens.
Hadi be sana güveniyorum. Al şuraya, al şuraya. Görmedi, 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 görmedin. Evet. Al. Lan! Hayır, aldık, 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 aldık.
Tek vuruşta.
At, at bir tanesini.
PUBG'deki tava yere düştü. Oh no, olamaz.
Şuraya kaç Bir, ya, iki tane.
Yeni arenaya geçmemiz için 2 maç kaldı.
İki maç, iki maç. Oynayabiliyor musun?
Evet.
Oyna. Emin misin daha? Emin misin? Emin misin? Oyna hadi.
Arena şuna bak. 126 tane
Yok, boş ver. Sonra bakarız. Oyna, savaş savaş. Oynayabiliyorsun değil mi?
mesela.
Güveniyorum sana. Lütfen yere boşa çıkartma.
Hollywood.
<laughs>
Evet, 78'de kaldı.
Şurada kırılıyor orası, bak şöyle tut. Şöyle dik tut. Ha, şöyle kırılmaz. Evet. Evet. 78. Bu nasıl hızlı doluyor ya? Çok hızlı duruyor. Biraz yavaşlasın bence.
Hiçbir şey de hareket etmiyor. Normalde buz goleminin ağzı hareket ediyordu.
Şurada.
Bunun etrafındaki şeyler şuralar.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.